Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba Eren, bir şey söyleyeceğim, dinler misin?
Dinliyorum.
Şu şuradaki benim yanımdaki senin üstündeki Melih Yıldırım var ya.
Evet var.
Çok yakışıklı değil mi?
Kanks yakışıklısın vallahi.
Teşekkür ederim.
Çok yakışıklı ve çok aşığım ona. Ne yapacağız? Beni reddediyor sürekli.
Melih kanka başka kızlara layıksın, ben sana bu kadar diyeyim.
Öyle demeseydin iyiydi yani.
O ne oldu şimdi?
Eren,
Ne ama ya, çocuğun tipe bak bir de Sıla'ya bak yani.
Eren, Eren.
Bu arada Sıla'ya yedirmem yani.
Eren sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle kanks.
Sıla hayatında ömründe görmediğin güzelliğe sahip.
Ya bak biliyordum ama bunu.
Sen böyle bir böyle bir hayatında ömründe göremezsin.
Güzel kafa gitti. Güzel kafa gitti.
Bu kadar güzel.
Kanks ben zaten göremem. Benimkisi e, bana güzel, seninkisi sana güzel zaten.
Evet.
Kalkıp yan yana koydum mu?